İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Bu pandemi dönemi bütün dünyanın üretimde çok daraldığı bir dönemdi. Biz hem üretimi düşürmedik, hem özellikle tedarik zincirini kısmadık hiçbir şekilde tamamen ve hiç dünyada olmayacak bir şekilde Türkiye üretimini arttır, arttırmaya çalıştı. yüz altmış sekiz milyar dolardı Türkiye'nin üretimi, e, özür diliyorum, ihracatı pandemiye başladığımız zaman. Pandemi bittiği zaman şu anda iki bin yirmi iki biz iki yüz elli dört milyar dolarla kapattık. Perpa e, bizim için, ticaretimiz için, üretimimiz için, bütün Anadolu'ya buradan bütün ürünlerin yönlendirilmesi ve gönderilmesi için, ihracatımız için çok önemli. E, Perpa, Togg arabasının, yani benim buraya geldiğim Togg arabasının önemli yedek parçalarını üreten bir yer haline döndü. Tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz. Kaç? Kaç parçası burada üretiliyor? Kaç? dört yüz yirmi parçası burada üretiliyor. Alkışlamamız gereken biziz. Ben onun için hem bu heyecana, hem bu sahiplenmeye, hem Türkiye'nin çıktığı bu yolculuğa sürekli katma değer üreten Perpa'ya teşekkür ediyorum. Şunu çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Sadece o değil. Diyorlar ki on beş Mayıs'ta geldiğimiz zaman ne yapacağız? Biz kayyumları kaldıracağız, yerine H D P'li belediyeleri yeniden getireceğiz. Bu ne demektir biliyor musunuz? Devletin vergileriyle P K K'ya para göndermek demektir. Bunu yakaladık biz defalarca. Devletin vergileriyle aynı zamanda orada festivaller düzenlemek, çocukları dağa kaçırmak demektir. Arabalarını onlara tahsis etmek demektir. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Kıymetli hemşehrilerim. Peki bu katlanılabilir bir şey midir? Bu işin bedelini ödemedik mi? Türkiye bu işin bedelini ödemedi mi? Şimdi Irak kuzeyi. Burada söyleyeyim. Irak kuzeyinde biz teröristleri etkisiz hale getirdiğimizde, teröristleri Irak kuzeyinde etkisiz hale getirdiğimizde Amerikan askerleri koşa koşa gidiyor, taziye veriyorlar. Süleyman Soylu olarak, bu ülkenin bir evladı olarak söylüyorum ben size. on dört Mayıs'ta bu millet bize yetki versin. Amerikan askerlerini orada salya sümük daha çok taziye yollarım sana. Çok daha.